Mezunuyum. Trabzon Lisesi burada. Trabzon Lisesi her yerde. Ne demiştik? Bize her yer Trabzon demiştik değil mi? İşte, işte Millet İttifakı olarak bugün verdiğimiz mücadelenin her aşamasında milletimizin her sıkıntılı katmanına çare üretiliyor. Çocuklara ve gençlere özellikle birkaç şey söylemek istiyorum. Çocuklara ve gençlere, Trabzon'un çocukları, ben çocukluğumu burada geçirdim. Hem okudum, hem ailemin Maraş Caddesi üzerindeki iş yerinde çalıştım. Hemen yanında, babamın dükkanının hemen yanında rahmetli dedemin keresteci dükkanı vardı. Sabahın erken saatinde, saat altıda yedide dükkan açmaya rahmetli dedemizle gelirdik. Dedemiz bir sağa bir sola selam verirdi. Esnaf ahlakı, komşuluk ahlakı, insanı sevme ahlakı, insanı insan olduğu için sevme ahlakı, hiç kimseyi birbirinden ayırt etmeme ahlakı. İşte ben o çocuklukta Pazarkapı Mahallesi'nde, Ortahisar'da, Trabzon'da aldım. İşte mesela bu ahlakın bazı işte inşallah hep gurur duyacağınız işler yapacağım. İnşallah size söz veriyorum. İşte o, o ahlakın içerisinde beni büyüten sadece ailem değildi. Beni büyüten Trabzon'da yaşayan herkes idi. Bakın bu meydanda şurada sıralı dizili ayakkabı boyatan esnaflar vardır. Onlar size gerçekten iyi ahlakı öğretir. Hemen arkada sıra mağazalar vardır. Her esnafa girin, esnaf terbiyesini size öğretir. Ben size bir şey söyleyeyim. Mesela, mesela aleni eline bir tomar para alıp çocuğa para dağıtılmaz.
Para dağıtılmaz. Mesela, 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 mesela ben çocuklara diyorum ki bu şekilde para dağıtandan harçlık alınmaz. Biz böyle biliyoruz. Milletçe böyle biliyoruz. Sevgili hemşerilerim, öbür türlüsü insanı rencide eder. Olmaz. Veren eli alan el görmeyecek. Rahmetli dedem bile bana gizliden parayı cebime koyardı. Parayı göstermek ayıptır. Öyle değil mi? Ha hoş. Milletin cebinde gösterecek para da bırakmadılar, o ayrı. Para da bırakmadılar. Sevgili hemşerilerim, şimdi, şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçimi elimizden almaya kalktılar. Milletimiz biz demokrasi tokadı attı. on, on üç bin beş yüz oy, sekiz yüz altı bin oy farka dönüştü. Ondan sonra dört yıldır bu iktidar sabah kalkıyor İmamoğlu, akşam yatıyor İmamoğlu. Kalktılar, kalktılar sizin, bakın ben buradan Sayın Genel Başkanım, on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na teşekkür ediyorum. Niye biliyor musunuz? Niye biliyor musunuz? Beni İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmam konusunda sağlıklı düşünerek, sağlıklı tartışarak, rasyonalitesine bakarak, bir süreci yöneterek İstanbul'a aday yaptığı için teşekkür ediyorum kendisine. Ama belki bilmiyorsunuz, İstanbul tarihinde ilk kez bir Trabzonlu belediye başkanı var. İlk kez. Başka bir güzel tarafı daha var. Başka güzel bir tarafı daha var. Ben Fatih Sultan Mehmet'in fethettiği Trabzon'da doğdum. Fatih Sultan Mehmet'in fethettiği İstanbul'da belediye başkanı oldum.
Sevgili hemşerilerim, sevgili hemşerilerim, beni Genel Başkanımız layık gördü, partimiz layık gördü. Ben aynı zamanda sonsuz desteğini ortaya koyan İyi Parti'ye ve Sayın Meral Akşener'e de teşekkür ediyorum. Peki ne oldu? Soruşturmalar, davalar. Sayın Genel Başkanım, on üçüncü Cumhurbaşkanım Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bizi layık gördü. on altı milyon İstanbullu oy verdi. Trabzonlu Ekrem İmamoğlu İstanbul'a belediye başkanı oldu. Ama bunlar uydurma davayla Trabzonlu Ekrem İmamoğlu'nu oradan indirmeye kalktılar. Sevgili hemşerilerim, sevgili hemşerilerim, ama ama bilmiyorlar ki burada horonu dik oynayan Ekrem İmamoğlu var. Ekrem İmamoğlu var. Halkıyla bütünleşen, insanı birbirinden ayırmayan sizin kardeşiniz, hemşeriniz, oğlunuz var. Arkasında kocaman Trabzon var. Trabzon var. Karadeniz var. Türkiye var. Onun için alamazlar. Hukuksuzluğa karşı, hukuksuzluğa karşı en büyük desteği veren milletin arkasında olduğu bir makamı alaşağı edemez. Kim edemez? Bir avuç insan. Ha söyledim, burada da söyleyeyim. iki bin on dokuz seçiminden sonra ne dediler? İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder dediler. Vallahi biz demedik. İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır dediler. Onu da biz demedik. Ben Sinoplu hemşerilerimle beraberken dedim ki seni gidi seni. O günden anladın seçimi kaybedeceğini. Kaybedecekler. Çünkü artık bir avuç insanın kazanma dönemi bitti. Artık seksen altı milyon milletin kazanma dönemi başlıyor. Millet kazanacak. Milletin ittifakı kazanacak. Birleşerek kazanacağız sevgili hemşerilerim. Ayrışmak yok. Ayrışmak yok. Birliğin gücüyle kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Sevgili gençler, sizden tam destek istiyoruz. Tam destek istiyoruz.
Sizlerle beraber, sizlerle beraber her şeyin çok güzel olacağı bir dönemi başlatmak istiyoruz. Sevgili hemşerilerim, biz tabii ki çok güçlü bir altılı masa var. Lideri ve kurucusu Sayın on üçüncü Cumhurbaşkanımız bu süreci yönetti ve bugüne geldik. Dedi ki bize siz de ekleneceksiniz ve çok çalışacaksınız. Ne yaptı? Beni davet etti İstanbul Belediye Başkanı olarak ki size selamlarını getirdim. Ankara Belediye Başkanımız Sayın Mansur Savaş'ı da davet etti. Ve hep birlikte yola çıktık. Sizlere, sizlere söz veriyoruz. Çok çalışacağız, milletimize layık olacağız. Önce seçimi kazanacağız, sonra hep birlikte memleketimizi çok güzel günlere kavuşturacağız.